Ne haber lan? <laughs> Evet, uzun zaman sonra bu oyunun videosunu çekiyorum. Evet. Güncelleme geldi değil mi arkadaşlar? Bakın ya, güncelleme geldi ya. Neyse gelmedi. Öylesine girdim zaten. Bugün gördüğünüz haritalar var ya. Çoğunun yarısında şeyler var. Mesela şurada. Dur bekle, ışık alayım ki ne? Bak. Böyle ya. Na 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 na. Aha. O neydi lan? Arkadaşlar bir şey düştü, gördünüz mü? Buraya epilepsi hastası olmak istemem. Neyse. Öylesine girdim bari, ne yapak? Dur lan bir dakika, biz videoya girmedik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zombileri öldürek. Zombilerden kaçma. O neydi öyle ekranıma, wow. Wow. Yürüyün lan. O hepsi öldü. Gel gel gel. La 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 la. Hızlı lan. O nasıl hızlı? Bu arada bir tek bununla biz varız herhalde. Arkadaşlar alışabiliriz, alışabiliriz. Lan. <laughs> Oğlum bu korkarsam video biter mi? Bunu söyledik, şimdi isteyecekler. Çekeceğiz. What the hell? Lan yürüyün lan. Yürü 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 yürü. Oo. Lan vuramadım. Yumadım. <laughs> Kendi şarkımı yap. Vida vida vida. Gel gel. Hadi. Var mı? <laughs> Gel. Oh my god! O kadar da değil. <laughs> Daha yeni. Daha Veh yapıyor sonra. Ne yapıyor lan? What the? What? Kaç. Lan yürüyün. Bunlara hepsini öldüreceğim artık. İntikam. Tamam. Buradaymış. Gel. Tamam, bu artık yeni seri. Zombileri öldür. Adı da buldum videonun orada. Zombileri öldür bir. Evet, ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız isteyin. <laughs> Yorumlara yazın, ben atarım. Lan bunlar hala ölmedi mi? Bir dakika. Tek değilim. En fazla artık 7 dakikalık video atacağım. 2 dakika sonra zaten kapatacağım artık bu videoyu. 5 dakika olmuş. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Git git, ben yokum. Ben sen ben Ananı. Arkadaşlar, bu seriyi beğendiniz mi? Hop. La yürüyün ya. Ordu bitti, siz başladınız. Daha demin ordu vardı. Keşke olmasaymış. Yürü git. Var mı? Koş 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 koş. Lan oğlum, bunlar niye böyle ya? Sayısı arttı iyice. Şunlara bak. <laughs> Orduyla geliyorlar. Aha, orduyu öldürdüm. Daha ne diyor? Hadi artın da göreyim lan. Artın da göreyim. Birazdan kapatacağım videoyu. Artık böyle kısa videolar gelecek onu. Of, açıklasam bari. Yürü git lan. 10 tane daha öldüreyim. 9 8 8 7 6 5 4 3 2 1. Neyse arkadaşlar, şunu demeden çıkmayacağım. Vida vida vida. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu bölümün ikinci bölümü gelecek. Vida vida vida. Vida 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 vida. Vida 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 pa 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 pa. Ah ah. Hemen like atın. Görüşürüz.